Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugünkü yayınımızda Beykent Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü ile ilgili konuşacağız. Bölümün başkanı Doçent Doktor Mine Afacan Fındıklı bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Bugün işletme bölümüyle ilgili detaylıca bilgiler edinmek istiyoruz. Öncelikli olarak karıştırılan iktisat ve işletme bölümüyle ilgili aralarındaki farklar nelerdir? Bir giriş yapalım.
Çok teşekkür ederim. Özellikle adaylarımızın bizlere çok sık sorduğu sorular, bölüm seçmek ve tercih etmek günleri geldiğinde hocam iktisatı mı seçelim, işletmeyi mi seçelim diye oldukça zorlanıyorlar. Öncelikle dilerseniz tanımlardan başlayalım. Bildiğiniz gibi yaşamımızı sürdürebilmek için maddi ihtiyaçlarımız ve isteklerimizin karşılanması gerekiyor. Ve bu ihtiyaçlar temel ihtiyaçlardan başlayıp sosyal ve diğer güvenlik ihtiyaçlarıyla beraber sonsuz durumda. Dolayısıyla ihtiyaçlarımız çerçevesinde de, bu sınırsız olan ihtiyaçlarımız çerçevesinde de ihtiyaçlarımıza ve isteklerimize karşılık vermek isteyen işletmeler var. Ve bu işletmeler ürün ve hizmet olarak bizlere tüm kaynaklarını dönüştürerek bunları ürünler, hizmetler olarak sunuyorlar. Dolayısıyla iktisat sınırsız ihtiyaçları sınırlı kaynaklarla karşılamanın yollarını araştıran bir bilim dalı. Mal ve hizmetlerin üretimi, bölüşümü, tüketimi piyasaları oluşturuyor iktisatta ve bu piyasalarda tüketiciler, düzenleyiciler, devlet de dahil olmak üzere düzenleyici piyasalar, üreticiler bir araya geliyor. İşte bu makro çevre iktisatı oluşturuyor, iktisat bilimini oluşturuyor. İktisat bölümleri de böylelikle öğrencilerine bu kapsamlı altyapıyı vermek durumunda kalıyorlar. İşletme ise az önce bahsettiğim bu makro sistem içerisinde üretim faktörlerini bir araya getiren, etkinlik ve verimlilikle dönüştüren ve planlı ve sistemli biçimde tüketiciye sunan teknik ve sosyal yapılar. Dolayısıyla işletme bölümünün esas hedefi de bu teknik ve sosyal yapının tüm değer zinciri içerisindeki bulunan faaliyetleriyle beraber öğrenciye aktarılması. Bu anlamda işletme bölümlerinde bu sebeple yönetim organizasyon, finans ve muhasebe ve pazarlama ana bilim dalları içerisinde ana bilim dallarının oluşturduğu dersleri sunmakla mükellefiz.
Peki biraz bölümün ders yapısından bahsedecek olursak, işletme bölümü ders içerikleri nelerdir?
Buyurun. Az önce dediğim gibi işletme bölümünde ders anlayışımız ve ders yapımız 3 disiplini içeriyor. Yönetim, organizasyon, muhasebe ve finansman ve pazarlama alanlarını içeriyor. Neden? Çünkü işletmelerde tüm işler en değerli kaynakla, insan kaynağıyla sürdürülüyor. Dolayısıyla insanın etkin ve verimli biçimde ve amaç birliği içinde yürütülmesi ve yönetilmesi çok önemli. Yönetim ve organizasyon alanında da işletmeye giriş, işletme, yönetim, organizasyon, stratejik yönetim, davranış bilimleri gibi derslerimiz var. Ayrıca muhasebe ve finansman da işin kaynakların etkin yönetilmesi ve girdilerin doğru biçimde süreçte verimlilikle yönetilmesi için çok önemli bir alan. Muhasebe ve finansmanda da işin analitik ve sayısal yöntemlerinin devamlılığı söz konusu ve yöneticiler için bu çok önemli. Ne kadar insanı doğru yönetirsek yönetelim, eğer işin sermaye tarafını, girdileri, borçlarımızı doğru yönetemezsek, dolayısıyla işletmenin sürdürülebilirliğini sağlamak zorlaşır. Bu anlamda işin bir de pazarlama bacağı var. Ürettiklerimizi tüketiciye doğru zamanda, doğru yerde, bekledikleri kalitenin üzerinde politikalarla ve uygulamalarla pazara doğru biçimde sunabilmek lazım. Dolayısıyla pazarlama yönetimi, pazarlama uygulamaları ile ilgili derslerimiz mevcut. Böylelikle öğrencilerimiz az önce dediğim gibi işletmenin tüm değer zinciri içerisindeki temel ve destek faaliyetleriyle ilgili dersleri görebilmiş oluyor. Aynı zamanda tabii alan derslerimiz, ortak diğer üniversitemizde, fakültemizde bulunan diğer derslerimizle beraber aldığımızda temel derslerimiz var. İş hukuku gibi, ticaret hukuku gibi. Bu derslerle de kendi bölümümüzün derslerinin yanında diğer alan derslerimizi de öğrencilerimize veriyoruz. Bu sebeple şöyle söyleyebiliriz. Birinci ve ikinci sınıf derslerimiz ağırlıklı olarak temel ve bilimsel hazırlık dersleri olarak adlandırdığımız dersleri içeriyor. Bu hazırlık derslerine örnek akademik sosyal oryantasyon, çünkü öğrencilerin akademik hayata girişleri var. Şu ana kadar hep eğitim aldılar ama lisans dönemi bambaşka bir dönem. Onları meslek hayatlarına hazırlayacak olan bir dönem. Dolayısıyla bu çevreye adapte olmaları ve işletmeye yönelik de bilgilerin başlatılması, öğretilmesi, kurumla ilgili bilgilerin öğretilmesi önemli. Hukukun temelleri, sosyal bilimler için matematik, ekonominin esasları gibi derslerimiz var. Temel derslerimiz kariyer planlama, pazarlama yönetimi, ticaret hukuku gibi dersler. Üçüncü ve dördüncü sınıflara artık geldiğimizde öğrencinin uzmanlık ve yetkinlik tamamlaması gereken derslerimizi planlamış durumdayız. Uzmanlık dersleri üretim yönetimi, Türkiye ekonomisi, finansal piyasalar ve kurumlar gibi dersler. Ya da biraz daha işletmeye temelli dönersek uluslararası işletmecilik, uluslararası pazarlama, kaynak yönetim planlaması gibi derslerimiz var. Böylelikle bu ders planlarıyla beraber öğrencilerimiz dediğim gibi hem kurumlarda yöneticilik pozisyonuna gelebilecek seviyede bilgi ve beceri ediniyorlar ya da yarın öbür gün girişimcilik eğilimiyle bir startup kurmaya aday olan öğrencilerimiz de ya da kendi işletmelerini kurmaya aday öğrencilerimiz de babasından, ailesinden işi devralacak olan gençlerimiz için de iş sahibi olmalarına yönelik, işi yönetmeye yönelik tüm bilgi ve becerileri edinmiş oluyorlar.
Peki bu bölümde uygulama önem kazanıyor. Beykent Üniversitesi'nde işletme bölümü okuyan öğrencilerin zorunlu stajları bulunuyor mu? Ve staj noktasında sizler akademisyenler olarak onlara bir imkan sağlıyor musunuz? Hangi alanlarda staj yapabilirler? Biraz da bu konuyla ilgili bilgi rica edelim.
Bu soru için çok teşekkür ederim. Öncelikle bu dönem itibariyle işletme bölümünde stajımız zorunlu hale getirildi. Bu çok önemli. Daha önce hakikaten dediğiniz gibi hocalar olarak bizler öğrencilerimizle yakın temas içerisinde zorunlu olmayan stajlarını, isteğe yönelik olan stajlarını yapabilmeleri için kurumlarla bağlantı kurup öğrencilerimize arasında bir köprü oluşturup onlara imkan sağlamaya çalışıyorduk. Bu yine de çok kolay bir süreç değildi. Fakat şimdi stajımız artık 8 yarı yılın içine girdiğinde 3. yıllarında işletme stajı yaparak öğrencilerimiz aslında zorunlu olan derslerinin de programını da bitirmiş olacaklar. Dolayısıyla zaten bu süreç içerisinde onlara öğrenci dekanlığımız vasıtasıyla ve işletme bölümü de bizlere gelerek network'ümüz vasıtasıyla yardımcı olabilme imkanımız çok çok daha fazla. Böylelikle ne sağlamış oluyoruz stajla? Öğrenciler akademik bilgiyi edinmekle beraber uygulama kısmında işletme içerisindeki hayatı görmüş olacaklar. Aa evet, ben bunu öğrenmiştim, şimdi deneyimleme fırsatım olacak diyecekler. Ya da yöneticileri gözlemleme ve onların kararları nasıl verdiklerini anlamaya çalışacaklar. Veyahut da çok hayalini kurdukları bir bölümde staj yaptıklarında bir de bakacaklar ki hayır, ben hiç bu bölümün adamı değilmişim diyebilirler. Dolayısıyla İşletme bölümünde buradan mezun olmadan evvel deneyimleme fırsatı çok çok önemli. Hakikaten bunun ifadesi yok. Priceless diyelim. Bu çok çok önemli bir deneyim oluyor onlar için. Ya sevdikleri bölümü, hayalini kurdukları bölümün onlar için iyi olduğunu görecekler ya da başka kanalize olacakları bölümlere ilerleyecekler. Bildiğiniz gibi iş hayatı bizim özel yaşamımızdan ayrı değil. Bir beden içerisinde iki farklı dönemde gündüz ve gece olmak üzere hayatımızı bölümlendirmiş durumdayız. O yüzden eğer bizim öğrencilerimiz işlerini severek yaparsa ve bunu iş değil, hayatlarının özümsendiği, varlıklarının tamamlandığı bir alan gibi düşünürlerse, düşünebilirlerse aslında çok da mutlu ve üretken olacaklarına inandığımız için biz bu stajı zorunlu hale getirmekte ısrar ettik ve bu dönemden itibaren öğrencilerimiz için çok daha iyi imkanlar vereceğimizi düşünüyorum staj olarak.
Anlatmış olduklarınıza bakılırsa Beykent Üniversitesi'nde bu bölümü okumak aslında ayrıcalık ama öğrenciler hem okurken hem de mezun olduktan sonra Beykent Üniversitesi'nde bu bölümü okumuş olmanın avantajlarını nasıl yaşayacaklar? Bu konuda biraz daha dinlemek istiyoruz sizi.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Sorun o kadar kapsamlı ki hani ben şöyle ufacık ufacık en azından öğrenci olarak neler kazanıyorlar bir oradan gidelim istiyorum sizinle beraber. Dediğim gibi işletme bölümünde 8 yarı yıl boyunca derslerimiz var, akademik derslerimiz var. Fakat üniversitenin temel amacı evet bu bilgileri öğrencilere aktarmak, analizlerini, analiz edebilme kabiliyetlerini, becerilerini geliştirmek ve uygulamaya yönelik onların yetkinliklerini geliştirmek olmakla beraber aynı zamanda üniversite küçük bir dünya. Onları iş hayatına hazırlamadan evvel yaşayacakları, deneyimleyecekleri çok önemli bir sosyal düzen. Dolayısıyla burada derslerine girerken zaman yönetimi yapmayı öğreniyorlar. Derslerinin takvimine uymak gerektiğini biliyorlar. Sınavlarına çalışırken stres yönetimini öğrenmeyi, stres seviyesini azaltmayı öğreniyorlar. Arkadaşlarıyla ya da tüm bölümler aynı zamanda departmanlarla beraber sorunları olduklarında çatışma yönetimini öğrenebiliyorlar. Kriz yönetimini öğrenebiliyorlar. Bizler bireysel de dersler veriyoruz, hani ödevler veriyoruz ama genellikle hocalarımızla beraber bilerek ikili üçlü ödevler, uygulamaya yönelik ödevler veriyoruz. İşte bu üçlü uygulamada da kimi zaman şaşırıyorlar, hocam bu arkadaşımı tanımıyorum. Ben de diyorum ki işe girdiğinde de iş yapacağın arkadaşını tanımayacaksın. Peki o zaman ortak nasıl iş yapacaksınız? Dolayısıyla işte takımı yönetmek ya da takımın bir bireyi olmak bu anlamda çok kıymetli. Üniversite en, en önemlisi bence bu ortamı sağlıyor öğrencilerimiz için. Bu bir. Yine işletme bölümünün derslerinin haricinde öğrenci dekanlığımızla beraber çok sıkı işbirliği içerisindeyiz.
Örneğin 2019-2020 yılı döneminde 692 saat ve pandemi döneminde de Eylül'den şu an Nisan'a kadar 1160 saat eğitim verdik öğrencilerimize online süreç içerisinde. Nedir bunlar? Zirveler, sempozyumlar, söyleşiler, sertifika programları. İşletme bölümü öğrencileri için ve aslında tüm üniversitemizin öğrencileri için açık olan bu programlar ne sağlıyor? Ders dışında özel veya kamuda görevli olan uzmanlarımızla iletişim kurmalarını sağlıyor. Onların deneyimlerini dinlemeyi sağlıyor. Neler yaşamışlar, onlardan öğrenmeyi sağlıyor. Dolayısıyla bu sertifika programlarını ben çok önemsiyorum. Daha önce de dekan yardımcılığı sürecinde ve işletme İngilizce bölüm başkanlığımda da aynı şekilde ilerliyoruz. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi altında biz her dönem 5'er adet ya da 6 ya da yükselmeye çalışıyoruz. 6 haftalık sertifika programları yapıyoruz. Bunlar da öğrencilerimiz için çok çok önemli kaynaklar oluyor. Çünkü yöneticiye ulaşabilmeleri, network işbirliğini sağlayabilmeleri, kendilerini tanıtabilmeleri çok kıymetli. Ardından hemen LinkedIn'den onlarla bağlantılar kuruyorlar. Bizler aracılığıyla onlara ulaşıyorlar. Biliyorsunuz iş dünyası network'ten geçiyor. Sağlam bir network'ünüz olduğunuzda özellikle yetkinlik ve becerilerinizi gösterebilmeniz daha kolay olabiliyor. Yine bu uluslararası konferanslarla aynı zamanda yabancı akademisyenlerimizi dinleyebiliyorlar. Sosyal sorumluluk tarafını da çok önemsiyorum. Biliyorsunuz bireyler olarak bizler sadece kendimizden mükellef değiliz. Artık dünyanın sürdürülebilirliği ciddi anlamda konuşuluyor. İklim değişiklikleri, aynı zamanda bizim haricimizde dünyamızda olan canlıların ikame etmesi. Aynı topraklarda yaşıyoruz. Dolayısıyla sosyal sorumluluk projelerimizle beraber ki biz bu dönemde 47'ye yakın sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirdik. İşletme öğrencilerimiz de diledikleri takdirde bir vatandaş olma ama sadece ülkenin vatandaşı değil, dünya vatandaşı olmayı öğrenebiliyorlar. Yine üniversitemizde finansal ve muhasebe okuryazarlığını sağlayacak ve aracı kurumların işleyişini anlayacak yazılımları veren özel sektörden firmalarla anlaşmalarımız var. Bilgisayar laboratuvarlarımız sayesinde öğrencilerimize bu yazılımların okuryazarlığını ve kullanmalarını sağlıyoruz öğrencilerimize. Ben bunları da çok önemsiyorum. Dediğim gibi akademik bir altyapı zaten üniversiteler veriyor. Ama aynı zamanda bir vatandaş olma, vatandaşlık bilinci ve kendini geliştirebilecekleri bu diğer farklılıklar ve etkinlikler de öğrencilerimizi zenginleştiriyor. Buna çok inanıyorum. Eğitim kadromuz özellikle benim gibi özel sektörden gelen ve daha sonra akademisyenliğe kol sıvamış ve gönül vermiş ve inanmış Deneyimlerini aktarmaya hazır hocalarımızla dolu. Ben bunun da önemli bir kazanç olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu sebeple bizim deneyimlerimizden de yakın temasla beraber yararlanmaları çok mümkün. Yine Erasmus ofislerimiz, uluslararası ilişkiler çerçevesinde üniversiteler arası değiş tokuşlar, Erasmus, Mevlana gibi programlarımızla öğrenciler ülke vatandaşlığından çıkıp dediğim gibi dünya vatandaşlığı ve diğer kültürleri anlamaya yönelik, öğrenmeye yönelik pek çok imkana sahip. Bunlar muhteşem imkanlar. Her üniversitede var. Sadece bizim üniversiteye yönelik değil ama hakikaten ben şimdi öğrenci olmanın keyfini çok daha fazla yaşıyorum. Keşke hani bu dönemde bu imkanlar bizlerin de olsaydı ama o kadar mutluyum ki sunulması ve öğrencilerimizin dış dünyaya açılabilmeleri.
Çift anadal ve yan dal bölümlerinde hangi tercihlerde bulunabiliyorlar? Böyle bir imkanı var mı? Bu konuyla ilgili de bilgi alalım sizden.
Çok teşekkür ederim bana hatırlattığın için. Çift anadal ve yan dal olanakları da bildiğin gibi 8 yarı yıllık öğrencilerimizin seçtiği bölümlerin ötesinde eğer şartları karşılıyorlarsa, çünkü en erken 3. yarı yılda başvurmaları gerekiyor, en geç 5. yarı yılın başında olmaları gerekiyor buna başvurabilmeleri için ve o ana kadar da ortalamalarının 3.50'nin üzerinde olması gerekiyor. Aynı zamanda sınıf başarı sıralamasında da en üst %20'de olmaları gerekiyor. Zaten bununla ilgili yönergeleri takip ediyor arkadaşlarımız. O anlamda çok da bilinçli öğrencilerimiz var. Genç nesil çok bilinçli ve daha çok sorgulayan, bu anlamda imkanları takip eden arkadaşlarımız. Dolayısıyla çift anadal yapabilmek de çok önemli bir artı kazandırıyor öğrenciye. Uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret, finans, uluslararası lojistik ve taşımacılık, siyaset ve kamu yönetimi, iktisat, sağlık yönetimi ve yönetim bilişim sistemlerinde işletme bölümü öğrencilerimiz çift anadal yapabiliyorlar ve bununla beraber hem işletmeden diplomalarını alıp işletme bölümünden hem de bu bölümlerden diplomalarını alabilirler. Yan dal yapan arkadaşlarımız da sertifikalarını alıyorlar bu derslerin ardından bitirdiklerinde. Bence ikisi de öğrenciye çok ciddi anlamda beceri ve yetkinlik kazandırmada artı değer olarak fakültemiz tarafından bizlere sunuluyor oluyor.
Aslında çok yönlü eğitim olanaklarıyla işletme bölümünü Beykent Üniversitesi'nde okumuş olmak gerçekten önemli ayrıcalıklar elde etmelerini sağlıyor öğrencilerin. Bunu görmüş olduk anlattıklarınıza bakılırsa. Son olarak bir akademisyen olarak bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere, mezun öğrencilere neler söylersiniz?
Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi şimdinin fırsatları çok daha fazla. Üniversiteler öğrencilerimize yalnızca akademik bilgi birikimi sağlamak ve becerileri elde etmelerine yardımcı olmakla kalmıyorlar. Onlara mikro bir dünyada başa çıkabilecekleri ve daha fazla bilgi edinebilecekleri pek farklı ayrıcalıklar ve faaliyetler, uygulamalar sunuyorlar. Bu çok çok önemli. Derslerimizin haricinde ben bu sertifika programlarını, uluslararası Erasmus programlarıyla yurt dışına gidip gelmelerini çok önemsiyorum. Çünkü öğrenmek ve derslerimizde başarılı olmak, akademik olarak çok yüksek puanlar almak ayrı. Fakat iş hayatında kendini gösterebilmek, sosyal zeka, aynı zamanda duygusal zekanın gelişmesi hep kültürle, bu başa çıkmalarla sağlanıyor. Dolayısıyla çekinmeyecekler, her ortamda kendini göstermeye çalışacaklar, okuyacaklar, hocalarıyla beraber olacaklar, soracaklar. Bu kısım çok çok önemli ve bunu önemsiyorum. İş olanakları çerçevesinde bu stajlar bizim için çok önemli bir yer itibar ediyor. O yüzden bu dönem itibariyle ben dediğim gibi çok heyecanlıyım, umutluyum. Zorunlu olduğu sebebiyle, zorunlu staj geldiği için. Burada deneyimleyecekler. Bu sahip oldukları o gün, kısıtlı günde bile mümkün olduğu kadar içinde olsunlar. Mümkün olduğu kadar dört gözle her yere gözleri ışıldayarak başvursunlar, yardım istesinler, öğrensinler. Hakikaten çünkü sorana el var, yardım var. Yeter ki geride kalmasınlar. Günü doldurmak kolay ama o günü verimlilikle doldurmak esas önemli olan. Yani bir şeyi şekilden değil, içerik olarak, anlam olarak yapabilirsek işte o zaman biz kazançlı oluyoruz. Eğitimimizden de, aldığımız her türlü sohbetten de.
Çok teşekkür ederiz aktarmış olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün yayınımızda Beykent Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü ile ilgili detaylıca Bölüm Başkanı Doçent Doktor Mine Afacan Fındıklı'dan bilgiler edindik. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. Farklı bir yayında farklı bölüm tanıtımıyla sizlerle olmak üzere. Hoşçakalın.